Excalibur. Oyunda güç budur.
Sakın sudan geçirme. Tam bir Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde. Finish Ultimate Plus Cycle Sync teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Bulaşıkların türü ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı. Hem dayanıklı hem hesaplı.
on iki yirmi beş Eylül tarihleri arasında yedi yüz gram on süt tam yağlı taze kaşar peyniri yüz altmış dokuz lira doksan kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Duru duş sabunu. Sabunun temizliği, duş jelinin mis gibi kokusuyla bir arada. Daha çok koku ve köpükle yenilendi. Bir paketi dört duş jeli kadar kullanım sağlıyor. Duru duş sabunu. Dupduru temizlik, mis gibi koku.
Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı başlıyor. Bingo akıllı bulaşık kapsülü. İşte leke tanıma teknolojisi. Akıllı enzimler devrede. Hangi kir olduğunu tanır, doğru enzimi doğru kire gönderir. Parçalayıp yok eder. Akıllı malodor kontrol teknolojisi aktif. Kötü kokuları tanır ve yok eder. Matlaşma tespit edildi. Şimdi sıra mikropartiküllerde. Buğulanmış camları bulur, matlaşmayı giderir ve parlatır. Hepsi tek bir kapsüle nasıl mı sığdı? Ee, akıl var, teknoloji var. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı.
Bir şey seviyorsan bilirsin. Bazen lezzeti yeter kendini anlatmaya. Yoğun baharatıyla o çıtır çıtır üçgen cips. Türkiye'nin en sevileni var ya, lezzet deyince dibine kadar.
Başka çay isteyen var mı? Tavadaki kirler kurumuş bile. Bulaşık teliyle iyice ovalamak gerekecek.
Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç, daha yoğun köpüren formülü ile kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Vay! İşte bu kadar kolay. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
İçim hep dolar böyle, şimdi seni buldum ya. Olur da ben düşersem, güvendeyim senle olunca. Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir gel
Yeni İtalyan lezzeti Olala Tiramisu. Kahve aromalı kek labne kremasıyla buluştu. Bu lezzete Ülker çikolatası eşlik etti. Şimdi raflarda.
Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı başlıyor. Bingo akıllı bulaşık kapsülü. İşte leke tanıma teknolojisi. Akıllı enzimler devrede. Hangi kir olduğunu tanır, doğru enzimi doğru kire gönderir. Parçalayıp yok eder. Akıllı malador kontrol teknolojisi aktif. Kötü kokuları tanır ve yok eder. Matlaşma tespit edildi. Şimdi sıra mikropartiküllerde. Buğulanmış camları bulur, matlaşmayı giderir ve parlatır. Hepsi tek bir kapsüle nasıl mı sığdı? Ee, akıl var, teknoloji var. Akıllı kapsülle bulaşıkta bingo çağı.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Geleceğin dünyasında kazanan sen ol. Excalibur. Oyunda güç budur.
Bin yol buluruz sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinemiz her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir. Persil Jel hızla çözünerek kumaşın ve makinenin derinliklerine iner, kir ve kötü kokuları giderir. Mükemmel temizlik için Persil Jel'e geçin.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama doğru ürünle yol almak hepsinden değerli.
Yeni Sensodyne Klinik Beyazlık iki ton daha beyaz dişler ve yedi yirmi dört hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor. Hassas dişler için diş hekimlerinin önerdiği bir numaralı marka.
Kıyafetlerinizin ilk günkü büyüleyici hissi artık yok mu? Perwoll kıyafetlerinizi sadece on yıkamada yeniler. Yeni mi? Hayır, Perwoll'le yıkandı.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Geleceğin dünyasında kazanan sen ol.
Excalibur. Oyunda güç budur.
Başka çay isteyen var mı? Ceyda! Tavadaki kirler kurumuş bile. Bulaşık teliyle iyice ovalamak gerekecek.
Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç, daha yoğun köpüren formülü ile kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Vay! İşte bu kadar kolay. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
Telefonlar, adresler, restoranlar, eczaneler, resmi daireler ve ustalar için
yüz on sekiz seksen seksen.
Bizim çizgimiz belli. Çünkü onu biz çizdik. Şimdi o çizgiyi aşıyoruz. Arazide güçlü çekiş sağlayan Traction Plus özelliği şimdi Egea Cross'larda. Çizgiyi aştık.
Tell me if you need a miracle. I've been looking for the spiritual. Found it in your face. Love drunk in this place. Love drunk in this place.
Voyage Hotels.
Bak neredeyim bak. Fas, Marrakeş. Hadi atla gel sen de yanıma ya. Sen sıkılmadın mı Kıbrıs'tan hala?
Kız arkadaşım var. Hamile.
Bu mercimek de sensin.
Sen beni bitirdin. Eğer beni gebertmezlerse ben de hepinizi bitireceğim.
Herkesin gizli bir bahçesi vardır. Umutlarını, hayallerini, sırlarını gömdüğü.
Anne, sana bir sır vereyim mi?
Ver bakalım.
Ben biliyorum aslında babamın dönmeyeceğini. Ama soracağım arada böyle. Çünkü senin masalın daha güzel bence.
Ben o insanlara deli çocuğumu vermek, yüzünü bile göstermem.
Gizli Bahçe yakında Now'da.